Gerçek bir çiftlik hayatına hazır mısınız? Mobil platformlarda eşi benzeri olmayan bir tarım deneyimiyle tanışın. Farmout Tarım Simülasyonu. Birinci şahıs bakış açısıyla kendi çiftliğinizi yönetin, mahsul yetiştirin, hayvanlarla ilgilenin ve köyünüzün kahramanı olun. Bu videoda, Farmout'un sunduğu tüm özellikleri, oynanışı ve büyüme sistemini adım adım inceleyeceğiz. Oyun yeni erken erişime düştü ve nasıl indirebileceğinizi video içerisinde detaylı bir şekilde anlatacağım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz, traktöre atlayalım. Farmout nedir? Farmout, klasik tarım oyunlarını yepyeni bir açıdan ele alıyor. Birinci şahıs kamera açısı ve sezgisel çift elle kontrol sistemi sayesinde kendinizi adeta çiftliğin içinde gibi hissediyorsunuz. Nasıl başlıyor? Oyuna küçük bir arazi ve birkaç kaynakla başlıyorsunuz. Amacınız, bu mütevazı çiftliği modern ve verimli bir tarım işletmesine dönüştürmek. İlgi çekici mini oyunlar. Farmout, çiftlik hayatının keyifli anlarını küçük, eğlenceli ve gerçekçi mini aktivitelerle sunuyor. İnek sağmak, koyun kırkmak, buğday biçmek, yumurta toplamak, her biri kısa ve dinamik bir deneyim sunacak şekilde tasarlandı. Üretim sistemi. Sadece hasat etmekle kalmıyorsunuz, aynı zamanda işleyip satarak değer yaratıyorsunuz. Sütü peynire, yünü kumaşa, buğdayı una, unu ekmeğe çevirerek kazancınızı artırın. Yükseltmeler ve gelişim. Çiftliğinizi büyütmek için sürekli gelişim fırsatları sizi bekliyor. Yeni araçlar alın, binaları geliştirin, hayvan ırklarını daha verimli hale getirin. Bu sayede hem üretim hızlanacak hem de kazancınız katlanacak. Satış stratejileri. Her müşteriye ürün satmak mı, yoksa sadece yüksek kar getiren siparişlere mi odaklanmalı? Bu tamamen sizin ticari zekanıza kalmış. En akıllıca kararları verin ve çiftliğinizi zenginleştirin. Görsel kalite ve atmosfer. Farmout, göz alıcı 3D grafikler, yumuşak animasyonlar ve huzurlu atmosferiyle gerçekten rahatlatıcı bir deneyim sunuyor. Köyünüz adeta yaşıyor gibi hissettirecek. Sezgisel kontroller. Mobil cihazlara özel optimize edilen çift elle kontrol sistemi sayesinde oyunculuk çok kolay ve akıcı. Karmaşık arayüzler yok. Sadece çiftlik işleri ve siz. Farmout, hem eğlenceli hem de rahatlatıcı bir tarım simülasyonu arayanlar için biçilmiş kaftan. Kendi çiftliğini sıfırdan kurmak, üretmek ve büyütmek isteyen herkes bu oyunda aradığını bulacak. Şimdi indir, kendi kırsal hikayeni yazmaya başla.
Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Oyun şu an Google Play Store'da erken erişimde. Oyunun görünmesi için Google Play Store'un erken erişim özelliğini açmanız gerekiyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir çiftliğin ruhu, toprağa adım attığınız anda başlar. Farmout'ta kendi yolunuzu çizmenin tam zamanı.